Al kızım, iç biraz, rahatlatır. Mis gibi uyursun.
Sağ ol anne. Zahmet etmeseydin hiç.
Ne zahmeti kızım, afiyet bal şeker olsun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
İyi akşamlar. Şey gelin hanım, Baran Bey'in olanlardan haberi yok değil mi? Bir şey söylemedin ya.
Yok Gül, bir şey söylemedim, merak etme. Ama bence bilse iyi olur.
Yok gelin hanım sakın. Baran Bey duyarsa çok kızar. Ona yapmadığını bırakmaz. Gerek yok. Kapansın bu konu. Bitsin gitsin. Ah aptal Gül. Hala onu düşünüyorsun.
Geçer Kader abla. Bugünler de geçer. Biz seninle burada neler neler yaşadık. Her şey olacağına varır. Gül'ün de güzel günler göreceğine inanıyorum ben.
Ah kızım, ne güzel söyledin. Dua yerine geçsin inşallah.
İnşallah Kader abla.
Biz kendi derdimize düştük, sana hiçbir şey soramadım. Senin günün nasıl geçti? Sen nasılsın?
Güzeldi Kader abla. İyi geldi ikimize de. Neyse ben odaya çıkayım. Görüşürüz.
Yatmadan bir film izler miyiz?
Olur, izleriz.
Ey aşk, ey ateş parçası, ey kor, ey en zor bilmece, ey bilinmezlik. Kayboldum ben bu kelimenin dehlizlerinde. Ey gardiyanım, ey aynı dertten müzdarip hücre arkadaşım. Yaslasam başımı, öğretir misin bana aşkın anlamını? Büyülenir miyiz?
Peki madem film izleyeceğiz, ben mısır patlatayım bize.
Hayırdır? Ne arıyorsun bu saatte mutfakta?
Canım biraz mısır istedi de.
Keyfinden de hiç geri durma maşallah. Hanımlarda, beylerde yok sendeki bu rahatlık. Neyse ki şunun şurasında az bir zaman kaldı. Sen şu kapıdan çıkarken bu eve layık Derya kızım girecek içeri. Kınasıyla, düğünüyle, davuluyla, zurnasıyla inşallah. Öyle sizin gibi kenarda, köşede yangından mal kaçırır gibi bir imza atılmayacak. Gerçek bir düğün olacak. Yedi düvel duyacak. Öyle sizin gibi kenarda, köşede yangından mal kaçırır gibi bir imza atılmayacak.
Baran, biz gerçekten evli değiliz ki. Bu şekilde olmaz.